Galiba ilk defa böyle bir mount düşürdüm.
Şu an olduğum yerde rahat bir 1000 kişi var herhalde.
Ya o değil de ben şeye geçeceğim hacı. Undercity'de Hellfire'ın bir üst Karazhan'a falan geçeceğim, orada duracağım.
Kanka ben hareket ettikçe yeni yeni adamlar görünüyor.
İsmail, Khadgar'ın olduğu yere inmeye çalış bir. Ben şu an Khadgar'ın dibinde oturmuş bekliyorum ama ekranı görmen lazım.
Oha abi çok güzel ya. Khadgar'ın oraya inince donuyor bilgisayar.
Ya bu Blasted Lands'a giden portal neredeydi?
PC yedim.
Salih?
İşte şeyde, kanalda.
Lağımda değil mi? Doğru. Geldim şeyin önüne.
Ha.
Yanındaki portal tıklanmıyor ya. Orada bekliyorum ben de.
Kalabalığa bir bak arkadaş.
Kanal.
Abi adam kaynıyor orası.
İsmail, Khadgar'ın dibinde oturdum bekliyorum. Dibimde en az 200 kişi var. En az.
Daha fazla bence. Şuna bak abi, bu ne?
Blasted Lands'ın şeyi dolmuyor. Barı dolmuyor lan. <laughs> Nasıl bir yoğunluk varsa.
Abi FPS 4'e düştü, 4'e. 40'tan 4'e düştü.
Benim 59'dan 13'e düştü.
Ya siz benim yaptığım gibi yapsanıza.
Ah 3'e düştü.
İçler ekran kartı kassın diye alan atıp duruyor.
Aynen.
Bu çocuklar alan atıp duruyorlar ekran kartı kassın diye. Piçler.
Siz benim dediğim gibi yapsanıza. Bir üst haritada bir yan haritada falan beklesenize.
Abi bak oradan ayrılınca FPS biraz düzeliyor.
Salih bulunduğum dağa gel bence.
Bekle geleyim. Petimi summonlayıp geliyorum.
Selim kaç sıra kaldı sana?
Oha güzelmiş lan bu.
<laughs> Abi bineğe binemedim lan.
Ben de bineğe bastım. Daha dolmadı bile. Hiçbir şey dolmuyor şu an.
600 600.
Daha 600 mü var abi? Çok sıkıntı ya. 52 dakika kalmış.
O değil de binek güzelmiş ya.
Akın bineğe binemiyorum. Dolmuyor. Şuradan yürüyerek uzaklaşayım bari. Bineği bindirtmiyor.
Uzaklaş bin. Binmesi bayağı uzun sürüyor zaten.
Aynen, uzaklaşıp binmek daha mantıklı. Öyle öyle yaptım şu an.
Valla o zaman şey yapın.
Bine
Bütün ekran özelliklerini en low'a getirin.
abi ekran özelliklerini getirtirsek bile server o kadar kullanıcıyı aynı yerde almıyor.
O şekilde takılın.
Hani belli bir oranda lag yapıyor.
Abi zaten şey oluyor bak. Hareket ettikçe adamlar kayboluyor. Yerlerine yeni adamlar görünüyor. Bütün hepsini göremiyorsun adamların. Şu an burada bizim tahmin ettiğimizden kat kat daha fazla adam var.
Akın'ın elektrik gitti herhalde, offline oldu.
Şakasın.
Vallahi offline oldu.
Logout oldum ya. Orada DC yemeği beklemektense DK ile başka haritalarda takılırım.
Ulan
Ben de öyle yapayım. Ben de gideyim başka karakterlerle takılan.
Haritaya bir reset atarlarsa haritaya yoğunluktan dolayı herkes DC yerse sıçtığımızın resmi o yani.
abi ilk
Şu an git şeyi ara. Neydi o? Timeless şey var ya. Lost Proto direkt. Git. Çıktıysa da orada duruyordur öyle.
20 level çok zor olacak ya. Şey 20 görev.
Bu arada Hüsam 10 mende mi düştü 25 mende mi?
25. Salih gene mail mi attın lan bana? <laughs> Canı sıkılınca mail atıyor ha.
Beğenmiyorsan başka birine yollayayım Hüsam.
Yok şaka yapıyorum. Ayıp ediyorsun. Ne zaman oraya mektup simgesine baksam senin ismin. <laughs> Bakmayacağım bundan sonra direkt posta kutusuna gideceğim.
Çok güzel şeyler atıyorum. Beğenmiyorsan kendime saklarım. Raid binekleri atıyorum sana.
Binek. Oo tamam binekse tamam olur her türlü.
Companion atıyorum. Anla ya. Uğraştırma beni. Gideyim ben de DK'la Icc yapayım bu arada.
Palayla geleyim mi yanına?
Hayır.
Portalın oradayım. Güzel ya. 50 FPS falan ya benim. Gayet iyi.
Abi sen bir aşağı in.
<laughs> Yere in yere.
Milletin bulunduğu yere bir in. Bir yere in bir sen abi.
<laughs> Ben seni o zaman göreceğim.
Abi sadece portalın önü değil. Arkalar da adam dolu.
Akın aklıma soktun, gittim Timeless Lost Proto Drake'i arıyorum senin yüzünden.
Bulursun ama.
<laughs> Abi chat de çok eğlenceli şu an ya. Metrobüs değil bu falan yazıyor elemanın biri.
Ya şey, bir toy var. Yere tren. Onu basınca herkes tren şeyi söylüyor. Çuf çuf yapıyor. Biri koyuyor onu. 100 kişi orada çu çu yazıyor.
Çok iğrenç bir şey o ya.
Bende de var o toy. Aldıydım. 500 gold muydu? 300 gold muydu? Öyle bir şeydi. Yeri geldi 1K'ya gold aldım toy aldım bile oldu. 1K lan.
1K'ya ben de aldım onu ya. Cloud Ring diye bir şey. Ne yaptığını anlamadım zaten.
Ya o bir tane. Ben onun dışında bir sürü aldım. 34 tane toyum var benim. Böyle Timeless'ın rotasında dolaşalım. Aa, benim dışında bir herif daha bekliyor. Hem de herifin şeyi var. Felfire Hawk'ı var. Adam Timeless'ı bekliyor burada. Piçe bak. Arkada Mimiron Hat'le gezen var.
O adam için.
Akın bir ben değilmişim.
Demek ki o adamların amacı da aynı.
Adamların amacı da aynı. Yani bugün milletin gelmeyeceğini düşünmüş. Felfire Hawk'la herif gelmiş. Ebesinin amı. Utanmadan Felfire'la gelmiş.